İzleyenler, yanında 410 takımından Halil var. Halil Kaptan hoş geldin. Çok güzel maç geçti. Yani özellikle mücadele gücü yüksek. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda iki takımın da oyundan düşmedi ki yedek kulübeleriniz az sayıdaydı. Sizde iki kişi vardı, onlarda bir kişi var sadece ama 50 dakikayı çok iyi, çok tempolu oynadınız. Orta sahalar bazen oyundan düştü. Oyun o zaman da daha da hızlanmaya başladı. Çok güzel maç izledik. 1-0'da Doğan Er'in kafa golüyle kazanmayı başardınız. Maç hakkında yorumlarını almak istiyorum.
Valla güzel başladık. İlk önce biraz aceleci davrandık. Biraz ilk tarafta, yani ön tarafta baskı yapmakta biraz zorlandık işte. Kontra atağa çıkarken çok acele ettik. Onun haricinde ilk yarının ortalarına doğru toparladık. Zaten nitekim de ilk yarının sonuna doğru yine bir klasik Doğaner golü. Kornerden attı yine bir tane. Öyle 1-0 öne geçtik. Zaten daha sonrasında da maç iki tarafında gitti geldi oldu zaten. Ben de ikinci yarı girdim. Şimdi playoff'lardan önceki son maçtı bu. İşte tüm arkadaşlarımızı oynatmaya çalıştık bu maçta da. Yani çok keyifli. İkinci yarı girdim. İkinci yarı girmeme rağmen aşırı keyif aldım. Maç bitmesini istedim. Çok güzeldi. Rakibimiz çok yeni girmişler ama güzel bir maç sundular bize. Başarılar diliyorum. Playoff'larda herkese başarılar.
Halil Kaptan, playoff'lar demişken yani şu anda bulunduğunuz konuma bakarak hemen hemen 7 bela İstanbul Diamond veya Başa Bela üçlüsünden biri gelecek gibi gözüküyor. Tabii ki de daha oynayacak maçlar var bu hafta içinde ama şu an için hesaplama böyle gözüküyor. Üçüyle de daha önce oynadın. Yani Başa Bela ile büyük sahada yanlış bilmiyorsam oynamadınız ama halı sahalarda oynadınız.
Yok.
7 Bela ile hem büyük sahada hem halı sahalarda, İstanbul Diamond'da da büyük sahalarda karşı karşıya geldiniz.
Halı sahalarda. Evet.
Senin gönlünde yatan takım aslında hangisi? İlk tur için onu sormak istiyorum.
Ben 7 bela gelecekmiş gibi düşünüyorum. Biz çok karşılaştık çünkü finalde, yarı finalde, daha önceki liglerde çok karşılaştık. Zaten herkesi tanıyoruz orada da. İçimden geçen de 7 bela. Büyük ihtimalle 7 bela gelecektir diye düşünüyorum ben de.
Halil Kaptan çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Playoff'ta başarılar diliyorum.
Sağ ol.